Gerçek nedir? Bunu hiç düşündünüz mü? Belki de şu an yaşadığınız an bir rüyadır. Belki de bir rüyanın içinde başka bir rüyadasınızdır. Christopher Nolan'ın Inception filmi işte tam da bu soruyu sorduruyor. Filmin her sahnesi gerçeğin sınırlarını zorluyor. Bizleri rüyaların katmanlarında bir yolculuğa çıkarıyor. Bu yolculukta gerçeklik algımız sürekli sınanıyor. Inception filmi bizlere rüya paylaşımını tanıtıyor. Bu teknoloji sayesinde insanlar başkalarının rüyalarına girebiliyor. Hatta o rüyalarda manipülasyon yapabiliyor. Filmin ana karakteri Dom Cobb bir rüya hırsızıdır. O başkalarının zihinlerinden değerli bilgileri çalar. Bu işi rüyalar aracılığıyla yapar. Ancak Cobb'a son bir görev verilir. Bu görev bir fikri birinin zihnine ekmektir. Bu işleme implantasyon denir. Cobb ve ekibi bu görevi başarmak zorundadır. İmplantasyon çok tehlikeli bir iştir. Başarılı olmak için derin rüya katmanlarına inmek gerekir. Her rüya katmanı bir öncekinin içinde yaşanır. Bir rüyanın içinde uyuyup başka bir rüyaya dalmak mümkündür. Filmde bu durum açıkça gösterilir. Bir rüyada yakalandığınızda uyanmak zorlaşır. Çok derin katmanlara inildiğinde ölüme bile yakın bir duruma girilir. Bu duruma araf denir. Her yeni rüya katmanı gerçeklik algımızı daha da bulanıklaştırır. Karakterler gerçekle rüya arasındaki farkı ayırt etmekte zorlanır. Seyirciler de bu kafa karışıklığına ortak olur. Hangi anın gerçek olduğunu anlamak güçleşir. Yönetmen Nolan bu belirsizliği ustaca kullanır. Bizi sürekli şüpheye düşürür. Bir karakterin yaşadığı şey rüya mıdır, gerçek midir? Bu soruyu hep sorarız. Karakterler gerçekliği ayırt etmek için totem kullanır. Totem küçük kişisel bir nesnedir. Sadece sahibinin bildiği özelliklere sahiptir. Örneğin Cobb'un totemi dönen bir topaçtır. Gerçek dünyada bu topaç bir süre sonra durur. Ancak rüya dünyasında sürekli döner. Totemler karakterlere güvence verir. Ancak seyirciler için bu güvence tam değildir. Çünkü totemler sadece kullanan kişiye aittir. Biz topacın gerçekten durduğunu görmeyiz. Belki de Cobb'un gördüğü her şey rüyadır. Filmin görsel anlatımı da bu sorgulamayı destekler. Rüyalarda bükülen şehirler, yerçekimsiz ortamlar, değişen manzaralar. Bunlar rüyanın gerçeküstü doğasını vurgular. Aynı zamanda gerçekliğin ne kadar kırılgan olduğunu gösterir. Bir an gerçek gibi görünen bir şey, diğer an bir illüzyona dönüşebilir. Bu durum zihnin gücünü de ortaya koyar. Zihin, rüyalarda kendi kurallarını koyar. Filmin duygusal çekirdeği de bu sorgulamaya katkıda bulunur. Cobb'un geçmişinden gelen suçluluk duygusu vardır. Karısı Mal ile yaşadıkları trajik olay rüyalarına musallat olur. Mal rüyalarda Cobb'u takip eder. Onu gerçeklikten uzaklaştırmaya çalışır. Cobb'un zihni onun en büyük düşmanı haline gelir. Kendi iç dünyası gerçek ile rüya arasındaki çizgiyi siler. Mal'ın gerçek olduğunu sandığı dünya aslında bir rüyaydı. Bu durum Cobb'u derinden etkiler. Filmin son sahnesi bir efsanedir. Cobb nihayet çocuklarına kavuşur. Onların yüzlerini net bir şekilde görür. Uzun zamandır aradığı huzura kavuşmuştur. Tam o sırada totemi olan topacı döndürür ve topaç dönmeye devam eder. Ancak Cobb topacın akıbetini beklemez. Çocuklarının yanına gider.
Kamera topaçta kalır. Topaç biraz sendeler. Tam duracak gibi olur. Ama film biter. Bu sahne büyük bir tartışma başlatır. Topaç durdu mu? Yoksa sonsuza kadar dönmeye devam mı etti? Cobb hala bir rüyada mıydı? Yoksa gerçeğe mi dönmüştü? Bu soru cevapsız kalır. Inception filmi bizi rahatsız edici bir soruyla baş başa bırakır. Bizim kendi gerçekliğimiz ne kadar gerçektir? Belki de algıladığımız her şey bir rüyadan ibarettir. Zihinlerimiz bize oyunlar mı oynuyor? Film sadece bir hikaye anlatmaz. O aynı zamanda felsefi bir deneyim sunar. Gerçekliğin tanımı üzerine düşünmeye iter. Rüyaların gücünü ve bilinçaltının derinliklerini gösterir. Inception sadece görsel bir şölen değildir. O aynı zamanda zihnimizi zorlayan bir bulmacadır. Rüyaların katmanlarında kaybolmak, gerçekliğin ne olduğunu sorgulamak. İşte bu filmin bize yaşattığı benzersiz deneyimdir. Bu filmden sonra hiçbir zaman gerçekliğe aynı gözle bakamayız. Her an kendimize şunu sorarız. Bu gerçek mi? Yoksa bir rüya mı? Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece benzer içerikleri kaçırmamış olursunuz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki merak yolculuğumuzda görüşmek üzere.